Yabancı yatırımcının Türk borsasından özellikle çıktığını görüyoruz. Tekrardan ülkeye sokma konusunda ne gibi adımlar atmak lazım?
Şimdi yabancı yatırımcı deyince iki tür yabancı yatırımcı var. Bir sıcak parayı elinde tutan yabancı yatırımcı, bir de gerçekten o ülkeye istihdam oluşturmak için doğrudan yatırım yapan yatırımcılar. Bizim ülkemizde tabii son 10 yıldır doğrudan yatırım yapan yatırımcı kalmadı. Bunun birçok sebebi var. Birazdan değiniriz ama şu an Türkiye'nin maalesef baş başa kaldığı, elinde sıcak para olan ve gittiği ülkede fahiş kazançlar sağlayan yabancı yatırımcı. Biz son dönemde oluşturduğumuz politikayla kanat olarak sıcak parayı seçtik. Yabancı yatırımcıların elindeki sıcak parayı seçtik ve o kanatla uçmaya çalışıyoruz. Türkiye'nin son birkaç yıllık ekonomi politikasına bakarsanız önümüzde açıkçası benim önümü göremediğim, kendi adıma söyleyeceğim, önümü göremediğim bir süreç var. Önümüzdeki dönem devalüasyona gebe gibi görünüyor. Burada dövizin sürekli baskılanarak faizin arttığı bir durumda tabii ki borsada yabancı yatırımcının ya da sıcak paranın çok ilgisini çekmiyor şu an. Hepsinde irrasyonel dediğimiz bir tutum söz konusu. Yabancı paranın ülkeden bir anda çıktığını ya da ülkenin idarecilerin önüne getirdiği bazı somut olayları gerçekleştirmeden bu tutuma kızarak çıktığını düşündüğünüzde ülkenin ekonomisi bir anda alt üst olabilir. Biz maalesef son 10 yılda bir önceki 10 yılın bütün kazanımlarını birer birer kaybettik. Şu an sıcak parayla, yani yabancı yatırımcı dediğimiz yabancı yatırımcıya ait o sıcak parayla bir politika oluşturmaya çalışıyoruz. Şimdiye kadar başarılı olan bir ülke görmedim. Bu yüzden söylüyorum ki önümüzdeki yıl sanki bu yıldan biraz daha zor geçecek.